Arkadaşlar, arkadaşlığı kesip olayı sadece liyakata, kurallara uymaya ve müşterinin memnuniyeti için birbirinizi üzmeye, gerekirse birbirinizi sıkıştırmaya eğer getirebilirseniz en güzel arkadaşlık budur. En güzel birbirinize arka çıkmanın yolu budur. Arkadaşlık zaten birbirinin arkasını kollamaktır. Başına kötü bir şey gelmesini engellemektir. Arkadaşlık eğlendirgeçlikle karıştırılmasın. Birbirini mutlu etmek değildir arkadaşlık. Birbirini ayakta tutmaktır. Ve ayakta tutmanın yolu birbirine müşteri memnuniyeti için, grubun dışındaki bireyler için grubun içindekileri sıkı tutmaktır. Ve senin mazeretini dinlemeyeceğim, senin sonuçlarına göre ben karar vereceğim gibi net bir duruşu içeride yaşatabilirseniz belki kötü adam yerine konacaksınız ama aslında en iyi arkadaş siz olacaksınız. Uzun vadede en diğerlerini koruyan siz olacaksınız. Ve o yüzden de uzun vadede bu da yaşanıyor. Ve ondan sonra da herkes de anlıyor sizi. O yüzden de ona güvenin ve arkadaşlarınızın canını okuyun. Biliyorum herkes çok güzel bir şekilde işte de tanışıyor, sonra sosyal hayatta da beraber oluyor. Öyle katılıyorum. Ee, ama iş esnasında özellikle belli kurallar konursa ve kapıdan içeri girdiğiniz anda, yani şirkete girdiğiniz anda abicim bu kurallara riayet etmeye çalışırsanız ve bu anlamda iş yerinde birbirinizi sıkıştıran, işten sonra ama birbirini eğlendiren duruma geçebilirseniz o zaman bir şey, arkadaşlık size zarar vermez. Ama iş yerinde arkadaşlık yaparsanız, iş içerisinde arkadaşımın canı sıkılmasın diye müşterinin canını sıkarsanız, en ufak böyle bir hata, o arkadaşlık abicim sizin fakirliğinizdir o arkadaşlık. Robot değiliz ki hocam diyor. Dünyada sen robot değiliz diyorsun ama bak bir şey söyleyeyim, robot gibi insanlar var. Ve onlar robot gibi olmayı başardığı için ne yazık ki sana da onu öğrenmek kalır. Eğer sen robot değiliz ki diye yaşamaya devam edersen robot gibi olmayı becerenler gelir önüne geçer, fırsatlarını kitlerler ve onların sana verdiği kadarıyla yetinmek zorunda kalırsın ki onlar da genelde çok bir şey vermiyorlar. Ee, o yüzden robot olmayı biraz öğrenelim. Robot olmak ne biliyor musunuz? Kurallara saygı. Bu kadar ya. Hep beraber kural yazmak ve sonra hep beraber o kurallara uymak. Buna robot olmak demeyelim yani. İnsanlar gerçekten başarılı toplumlar, başarılı örgütler robot gibi de değiller aslında. Ama kurallara uyan insanlar ve kendi yazdıkları kurallara uymak da çok zordur. Hani bu prensipteki insanlar.
Daire yüz bir, sermaye, ihracat ve çalışma kültürü üzerine bir yayın kanalıdır. Canlı yayın linklerimize daire yüz bir nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Bize katılın.